Şimdi burada bir F kuvvetini uyguluyor. M kütleli cisme bu şekilde. Ve sürtünme yok. Onu da not alalım. Sürtünmemiz yok. Ve çocuklar bir x kadar sonra 2x'inci noktaya geliyor. Sonra 3x'inci noktaya geliyor. Ve diyor ki acaba x yolunun sonundaki hızı v ise. Ha, fizikte arkadaşlar ise diyorsa orayla ilgili bir denklem kurun. Her zaman. İse diyorsa. Hadi kuralım. Birincide aldığı alana W desem burası 2W olur mu? Burası da W olur mu? O zaman X yolu için yapılan iş W ise o da arkadaşlar bize hızını soruyor ya. Buradaki hızı 1 bölü 2 mv kare yazsak çok mantıklı değil mi? Şimdi arkadaşlar ikinci 3x yolu sonunda 3x yolu sonunda ne kadar iş yaptı toplamda? V artı 2V aynen artı V yani 4V'lik iş yaptı.
4 ve
O 4V'lik işte 1 bölü 2 M kaç V kare diyor? Ben de X bilmiyorum ya, karesi olsun mu? Tamam. Artık bunları orantılayalım. Birincisi V idi ve V kareydi. İkincisi 4V idi ve bilmiyorumun karesi. Mantıklı mı? Değil mi çocuklar? 1 bölü 4 kökünü aldım 1 bölü 2 yukarısı V aşağısı X. Okey. Buradan X eşittir 2V. Demek ki cevabımız 2V hızına ulaşmış en son noktada 3x. Okey.
Hocam kök 1 kökten çıkıyor muydu?
Çıkar 1 olarak çıkar yavrum. Ayrıca kök 1 değildir çıkan. 1 kökten çıkar mı demem lazım.
Hı, onu demek istedim.
Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Arkadaşlar şimdi bak şurası bir yol olsun. Burası da bir kütle. Bu kütle bir kuvvet uygulayalım. Bir kuvvet. Şöyle bir kuvvet. Hareket ettirebilecek bir kuvvet uygulayalım.
Etmesi de uygular değil mi?
Eğer hareket etmezse iş yapmaz. Sürtünme kuvveti de iş yapmaz. Normal kuvvet de iş yapmaz. Hareket etmezse. Tamam mı çocuklar? Buradan buraya diyelim ki hızlanıyor. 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 Bu esnada çocuklar bir sürtünme kuvveti oluşmuş olsun. Sürtünme kuvveti de bu tarafa. Ne yapıyor bu? Hızlanıyor arkadaşlar. Buraya doğru geliyor. Ne kadar yol alsın? Örneğin x kadar yol alsın. O zaman çocuklar F kuvvetinin yaptığı iş derse size o zaman yine F çarpı x'tir. Kabul mü?
F sürtünme kuvvetinin yaptığı iş derse arkadaşlar siz söyleyin.
S kare
Aferin. Sürtünme kuvveti çarpı yoldur tabii ki yani de. O zaman net kuvvetin yaptığı iş derse, net kuvvetin net iş yani sorarsa o zaman net
Fx.
X, X.
kuvvet çarpı yol olur. Doğru mu?
Hı hı.
Evet.
Ha, bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar basit. Bir örnek yapalım böyle kafamıza göre. Kafamıza göre bir örnek. Hadi gelin yapalım. Bir kuvvet de uygulayalım arkadaşlar buna. Al sana kuvvet. F eşittir 20 Newton'luk bir kuvvet uyguluyorum çocuklar. İlk hızda 0 olsun. Kütlemiz de 2 kilogram olsun. Ve çocuklar buradaki sürtünme katsayısı 0.4 olsun. 0.4. Bize desin ki arkadaşlar buradan 10 metre boyunca ittiriyorum. Bu noktanın adı A noktası. Bu noktanın adı B noktası. Tam B noktasından geçerken ki son hızı kaçtır dese. Son hızı kaç? Şöyle düşünemez miyiz? Net yapılan iş enerji değişimine eşittir. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Bence de çocuklar. O söylediğimizi yazalım. Net yapılan iş eşittir enerji değişimine eşittir. Zaten ilk enerjisi sıfır olduğu için direkt 1 bölü 2 mv kare yazabiliriz. Mantıklı mı? Arkadaşlar net yapılan iş bence 20 Newton ittiriyorum, doğru mu? Eksi sürtünme kuvveti olacak. Hemen sürtünme kuvvetini kim bulabilir? Sürtünme kuvvetini.
20 çarpı 4 bölü 10.
KMG. Aferin koç. 0,4 çarpımda 20 değil mi arkadaşlar?
8 mi?
8 Newton yani sürtünme kuvveti. Hemen 20 eksi 8. Ne oldu? Net kuvvet oldu mu? Net kuvvet değil mi burası çocuklar? Net kuvvet çarpı 10 metre yaparsam net iş oldu. Eşittir 1 bölü 2 çarpımda 2 kilogram çarpımda hızının karesi olmuş oldu. Arkadaşlar burası 12. 10 ile çarptım 120. 2 ile çarptım 240. Tamam. Ha, ikiler gitti. Sadece 120 yaptı. 120'nin kökünü alalım. 120 kökü de kaç yapar çocuklar?
2 kök 30.
2 kök 30 yapar. Aynen. 2 kök 30 metre bölü saniye.
Hocam cismin yaptığı işi bulmadık mı?
Cisim iş yapmıyor burada Mete Hanım. Kuvvet iş yapıyor. Tamam mı? Cismin hızını bulduk.
Cisme etken.
Cisme tabii. Yani kuvvet bir iş yapıyor burada. Cismin üstüne yapıyor. Biz neyi bulmuş olduk yavrum? Cismin son hızını bulmuş olduk. Anlaştık mı? Bir dahakine ne istiyorum? Sizin çözmenizi istiyorum. Evet geliyor ve buraya ne yazıyoruz? Siz. Buyurun başlayın. Hadi bakalım. Ben okuyorum.
Yatay sürtünmeli yolda 2 kilo cisme 20 Newton kuvvet etki ediyorum. Ve kaç metre boyunca? 10 metre boyunca.
Mustafa bize kağıdını.
Cismin hızını 5 metre bölü saniyeden 10 metre bölü saniye çıkartıyor diyor. Bu kuvvet yapıyormuş bu işini. Acaba diyor sürtünme katsayısı kaçtır? Çocuklar şöyle girebilir miyiz? Yapılan net iş eşittir enerji değişimi. Böyle olmak zorundadır. Yapılan net iş, bakayım benden önce yapacak olan olacak mı? Çok merak ediyorum gerçekten. Çok yavaş yapacağım. Yapılan net iş. Bence net iş o kuvvetin uygulandığı kuvvet eksi sürtünme kuvveti. Bu net kuvvet oldu. Çarpı ne kadar yol gittiyse eşittir 1 bölü 2 mv kare. 1 bölü 2 mv kare. Ama bu 1 bölü 2 mv karenin de bence farkını almalıyız. Yani şöyle yapmalıyız. Son kinetik enerjisi eksi ilk kinetik enerjisi yazmalıyız tabii ki. Arkadaşlar F kuvveti zaten belli. 20 Newton. Sürtünme kuvveti de K çarpımında mg'si 20. Burası böyle çarpı 10 metre eşittir.
Hocam ev sürtünme ya.
Son kinetik enerjisi 1 bölü 2 çarpımında 2 çarpımında 100 eksi ilk kinetik enerji 1 bölü 2 2 çarpımında 5'in karesi de 25.
Hocam 2. Yok 1 bölü 2.
Duydum. Arkadaşlar burası 100 yapmış oldu. Burası da 25 yapmış oldu. Yani 75 yaptı kısaca. Burası da 20 eksi K tane 20 yapmış oldu.
20. 40K.
Bu 10 da aşağıya geçmiş oldu.
Evet hocam.
Arkadaşlar burası 7,5 yaptı. 7,5. 20'den kaçı çıkarayım ki 7,5 yapsın diye düşünüyorum. 12,5 doğru mudur? K'mız buradan 12,5. 12,5 bölü 20 mi yapıyor? Böyle yaptı. Hadi onu güzelleştirelim. 125 bölü 200. Her iki tarafı çocuklar tabii ki 25'e bölelim. Yukarıda 5 kalır. 25'e böldük çocuklar. Aşağıda da 8 kalıverdi. Al sana sürtünme katsayısı. Tamam mı?
Hı hı.
Birileri buldum dedi ama sonuç gelmedi mi?
Yanlış.
İşlem hatasıdır güzel yavrucuğum, işlem hatasıdır.
Hocam aynısı.
Ben ama çok yavaş yaptım. Yine aynı başlıyoruz. Bakalım beni geçecek olan olacak mı? Ben söz veriyorum çok yavaş yapıyorum.
Hocam ne yapalım ya?
Yani hızımı ikiye bölüyorum. Ve hızıyla hareket etmekte olan M kütle cisim X noktasında sürtünmeli bir yola giriyor. Ve Z'de duruyormuş. Tamam. O zaman yazıyorum. Başlangıçta kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv kareydi. Ve sürtünme kuvveti çarpı Z'de durduğu için her birine x diyorum, x diyorum, x diyorum falan. 2x'lik yolda duruyor. Tamam. Kabul ettim bunu. Kendisi söyledi bunu bize. Başlangıçta bir kinetik enerjisi var dedi. İki yolda durdu dedi. Tamam, kabul ediyorum. Doğru. Sürtünme katsayısı sabit olduğuna göre diyor. Hangileri doğrudur? Cismin kütlesini iki katına çıkarılırsa Y'de durur.
Yanlış.
Bir bakalım. Cismin kütlesini iki katına çıkarayım. 1 bölü 2, 2m V kare, V kare eşittir.
2 M.
Şimdi sürtünme kuvvetini bir kenara açayım. Sürtünme kuvveti KMG değil miydi? Tamam. Kütleyi iki kat çıkarırsam arkadaşlar K çarpı 2mg olmaz mı?
O da ikiye katlanma.
Olur. O da 2F sürtünme olmaz mı?
Hı hı.
He, çarpı ne kadar yol gider? Yine 2x gider. Yine 2x gider. Çünkü hiçbir değişiklik olmadı yani.
Olmaz. Evet.
He, yani P'de durur cümlesi bizi aldatmak için yapılmış. Cismin kütle iki katına çıkarırsa Y'de durur demişti. Bizi aldatmak için yapılmış bir şey.
Yanlış.
Ve çok da güzel bir aldatma. Sürtünme katsayısı yarıya düşürülürse P'de durur. Sürtünme katsayısı yani K yarıya düşürülürse evet bu sefer gerçekten sürtünme kuvveti yarıya düşer. O zaman iki kat yola gider. Yani P'de durur. O zaman bu doğru oldu. Sistemin yani cismin hızı iki katına çıkarırsa. Arkadaşlar cismin hızı iki katına çıkarılırsa eğer iki katına çıkarılırsa enerjisi E'den
4.
4E'ye çıkar. Doğru mu? O zaman birinci yolun 4 katını gidecek. O zaman P'de durur demişti. Hayır, P iki katı birinci yolun. Birinci yol X'ti burası. Öyle demişti. Yani bir bölmesi, yani ilk hareketinde bu kadar gidiyordu. Onun iki katı değil, 4 katı gidecek.
4 katı olacak.
Evet.
V'den de mi ileride olacak?
Tabii, evet. Yani anlaştık mı arkadaşlar?
Hı hı.
Peki, sürtünme kuvveti. Şimdi daha bu kavramları oturtturduktan sonra çocuklar, şimdi mekanik enerjiyi tekrar acık onu konuşmalıyız. Şimdi çocuklar, <clears throat> mekanik enerji ve korunumu ne demek? Arkadaşlar, mekanik enerji demek cismin kinetiğiyle potansiyelin toplamı demekti. Mekanik enerji demek cismin kinetiğiyle potansiyelin toplamına mekanik enerji denirdi. Mesela çocuklar bir basketbol topunu bıraksanız mekanik enerjisi değişmez. Ama sürtünmeleri ihmal ediyoruz. Sürtünme ihmal.
Bir basketbol topunu bıraksanız mekaniği değişmez. Mesela şurada potansiyeli vardır. Hızı yok burada arkadaşlar. Potansiyeli vardır. Tam çarparken kinetiği vardır. Potansiyeli kinetiğine dönüştü. Yani buraya A noktası deseniz, buraya B noktası deseniz, A noktasındaki potansiyel enerjisi B noktasındaki kinetik enerjisine eşittir demek istiyorum.
Hocam o arada ikisi de yok mu?
O arada ikisi de var, yarım yarım var mesela.
Hı hı.
Tamam mı? Mesela çocuklar bir örneğimsi yapalım. Gelin bir cismi şöyle yukarıdan bırakalım ve yere hangi hızla çarpar diye bakalım. Mesela çocuklar 45 metre yükseklikten cismi bıraktım. En kütleli cismi. Yere hangi hızla çarpar diye soralım. Arkadaşlar yukarıdaki neyi var? Potansiyeli var. Aşağıdaki kinetiğine eşit olacak. Tamam mı? Çünkü yok olmayacak enerji. Mekaniği korunacak. O yüzden. Hadi bunu yapmaya çalışalım. Potansiyel enerjisi MGH tam yere çarparken ki kinetik enerjisine eşit olacak. Bunlar gitti. 10 tane 45 metre eşittir 1 bölü 2 tane V kare. Buradan da arkadaşlar şurası 452 ile çarptım 900. 900 eşittir V kare. V'si yere arkadaşlar 30 ile çarpıyormuş. Tamam mı? Bunu atışlardan da bulabilirdim. Başka şeylerden de bulabilirsin tabii ki. Ama mekanik enerji konumu çok güzel böyle sorulara uygulanabilir. Mesela bir araba vitesini boşa almış. Yani gaza basmıyor. Kendini bırakmış. E enerjisi gelecek. Şurada arkadaşlar hızı iyice azaldı. Kinetik enerjisi azaldı. Tekrar kinetik enerjisi artıyor. Kinetik enerjisi artıyor ama mekanik değişmiyor. Kinetik enerjisi artıyor. C'de kinetik enerjisi maksimum oldu ve tekrar yukarı doğru çıkarken kinetik ne yaptı? Azaldı. Burada mekanik aşağı inerken potansiyel yükseklik demek.
Aşağı inerken potansiyel artıyor mu?
Sence artar?
Az.
Azalıyor.
Azalıyor demek istedim de.
MGH'lıdır.
Ama mekaniği değişmiyor.
Mekanik değişmiyor. Dışarıdan bir kuvvet yoksa mekanik değişmez. Öyle diyelim, tamam mı? Mekanik enerjisi her zaman kinetikle potansiyelin toplamıdır. Mesela arkadaşlar A'daki mekanik enerjisi, A'daki mekanik enerjisi, B'deki, C'deki mekanik enerjiler hep birbirine eşittir. Tamam mı çocuklar? B'deki mesela B'deki kinetik enerjisiyle yine B'deki potansiyel enerjisinin toplamıdır. Tamam gibi. C için de aynıdır. C için hep aynıdır. Cisim burada yavaşladı, tekrar hızlandı, tekrar yavaşladı. Ve toplam enerjisi değişmedi. Toplamları eşit. Gelin bir iki tane uygulayalım. Bakalım nelerle karşılaşabiliriz. Gelin uygulayalım.
Şimdi demiş ki arkadaşlar, bir cismin yukarıya doğru atılış hızı 30. Tabi sürtünmeleri ihmal edelim. Sürtünme yok. Düşey yukarı doğru en fazla kaç metre çıkabilir? Ya arkadaşım, başlangıçtaki kinetik enerjinin hepsi, başlangıçtaki kinetik enerjisinin hepsi sondaki potansiyel enerjisine eşit olmayacak mı?
Peki 3 değil mi?
Mantıklı mı? Mantıklı değil mi? Zahmet etmen lazım Meteciğim. Zahmet ettikçe olur. Zahmet ediyorsan saygı duyuyorum. Zahmet ediyorsan. Hadi. Başlangıçta kinetik enerjisi ne? 1 bölü 2 M
M V kare.
M V kare.
V kare yerine 900 yazdım. Devam edin.
9 bölü 2.
M
9 M bölü 2.
M
10 çarpı H.
G O
Ha.
Çarpı H.
çarpı H M'ler.
Birbirine götürür.
Daha yavaşım yok çocuklar, üzgünüm. Daha yavaş konuşamıyorum.
M'ler
Birbirini götürür.
M'ler gitti.
9 bölü 2 eşittir.
900'ü 2'ye böldüm. 450'yi de 10'a böldüm.
450 10
H eşittir 45
45.
45.
metre en fazla yukarı çıkarmış.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Hadi bir tane daha yapıyoruz. Yerden 40 metre bölü saniye hızla yukarı doğru bir cisim atılmış. Ha, görüyorsunuz. Ama diyor ki tam 60 metre çıktı ya diyor. Tam o esnada oradayken hızı kaç diyor. Tamam. Mekanik enerjisi korunur. Mekanik enerjisi korunur. Korunur. Mekanik enerjisi korunur. Mekanik enerjisi başlangıçta ne? Sadece kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv kare. Tam L'deki arkadaşlar, L'deki kinetiğine ve L'deki potansiyeline eşit olacak değil mi? Hadi yazıyorum. 1 bölü 2 M 40'ın karesi 1600. L'deki kinetiği 1 bölü 2 M L'den geçerken hızının karesi artı M çarpı 10 çarpı H da 60 metreydi. Tabii ki M'ler gitti. Burası çocuklar 800 yapmış oldu. Burası da VL'nin karesi bölü 2 yaptı. Artı burası da 600 yaptı. 600'ü buraya atınca da 200 yaptı. 200 eşittir VL'nin karesi bölü 2 geldi. Buradan VL 400'ün kökü 20 metre bölü saniye çıktı. Anlaştık mı arkadaşlar? Geçiyorum. Geçiyorum. Hala benden almadığınız soruların zorluğunu. Hadi almaya çalışın artık. Ne kadar yanlış söylerseniz o kadar çok öğrenirsiniz. Hiç fark etmez, doğru söylemeye çalışmanıza gerek yok. Böyle konuşun. 15 metre uzunluğu olan bir eğik düzlemin üst noktasından serbest bırakılıyor. O zaman ilk hızı kaçtır? Tabii ki sıfırdır. Serbest bırakıyorum. 15 metre boyunca kayıp buraya gelecek ve buradan geçerken ki bize son hızını soruyor soruda.
Peki arkadaşlar şöyle yapabilir miyiz? Burası 37 ya çocuklar. Burası 3K'dır.
9.
Burası 5K'dır. Burası 4K'dır. Aslında bu 3K eşittir 9 metredir. Ne dersiniz? Mantıklı mı?
Hı hı.
Tamam. O zaman başlangıçta hangi enerjisi var?
1-0.
Hangi enerjisi var arkadaşlar?
Potansiyel. Potansiyel.
<laughs> Hangi enerjisi?
1-0 nasıl enerji olabilir ya?
Bilmiyorum.
Doğru.
Dersin başından beri hızlı söylüyorsun. Duymuyorum.
Doğru.
<laughs> Hangi enerjisi var arkadaşlar?
Doğru.
Tabii ki potansiyel enerjisi var.
Potansiyel.
Neye dönüştü en aşağıda?
Ki.
Kinetiğe. Potansiyelde var mı en aşağıda? Yok. O zaman sadece kinetiğe mi dönüştü? Evet. En alttaki kinetiğe dönüştü. En alta bir isim verelim. L noktası. En yukarıya isim verelim. K noktası. O zaman K noktasındaki potansiyeli L noktasındaki kinetiğine eşittir demek çok mantıklı olur. Çok mantıklı.
Çünkü mekanikleri değişti.
Aferin koçum. Çünkü mekanikleri hiç değişmiyor. Çünkü sürtünme yok. Buradaki potansiyeli arkadaşlar mgh tabii ki eşittir en alttaki kinetiğine 1 bölü 2 m v kare. Tabii ki kütleler gitti. 10 tane 9 metre eşittir 1 bölü 2 tane v kare arkadaşlar. V kare buradan 180'in kökü, o da kaç yapar?
6 kök 5.
36 çarpı 5, 6 kök 5 yapar. 6 kök 5 metre bölü saniyedir. Tam L'den geçerkenki hız. Kabul mü çocuklar? Kabul. Hadi bir örnek daha yapalım çocuklar. Hala mekanik enerjiyi anlamaya çalışıyoruz. Nelerle karşılaşabiliriz? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Peki, 20 metre bölü saniye hızla sürtünmesiz ortamda fırlatılan 2 kilogramlık bir cisim görüyorsunuz. Bu cisim platform böyle o hızından ve eylemsizliğinden dolayı yukarı doğru kendini çıkarıyor ama hızı tabii ki azalıyor. Sürtünme, tekrar söyleyelim. Sürtünme sıfır arkadaşlar. Sürtünmeden dolayı bir enerji azalmıyor. Bu durumda diyor, buna göre acaba kaç metre yukarı çıktığında hızı 12 olur? Yapalım arkadaşlar. Tabii ki mekanik enerji korunuyor. Neden korunuyor hocam? Sürtünme yok. Sürtünme yok. O yüzden korunuyor tabii ki. Evet, yapmaya çalışalım. Arkadaşlar yine isim verelim. A noktası burası olsun. Üst noktanın adı da B noktası olsun. Bence A noktasındaki çocuklar kinetik enerjisi, bence B noktasındaki hem kinetiği var hem de B noktasında arkadaşlar aynı zamanda da potansiyeli de var. Haklı mıyız?
Hı hı.
Bence de çocuklar haklıyız. Buna göre işlemimizi yaparsak başlangıçta 1 bölü 2 m v karesi 400 çocuklar eşittir 1 bölü 2 m hızının karesi 144 artı m G 10. H bilmiyorum. M'ler gitti. Burası 200 yaptı çocuklar. Burası 144'ü 2'ye böldük. 72 yaptı. Burası da 10 tane H yaptı. Buradan arkadaşlar 72'yi 200'den çıkarttık. 128. 128'i çocuklar 10'a böldüğümüzde bize H'ı vereceğini gördük. H'ımız 12,8 metre olarak çıktı. Kavramda var mı bir eksiğimiz? Var mı koçlar? Peki. Okey. Okey. Şimdi bir